Hepinize merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra Robux aldım. Size Robux alacağım demiştim. Şöyle bir avatar yaptım. Bence güzel bir avatar. Şöyle göstereyim. Şu e, blonde hair'dan aldım. Sarı bir saç aldım. Locking falan aldım yirmi Robux'a. Adidas üst aldım ve şöyle güzel havalı bir pantolon aldım. Ee, neyse bunu kaydetmeye gerek yok çünkü bunu kullanacağım hep. Buradaki görmüş olduğunuz eski karakterlerim. Bu karakterleri özledim ama artık yeni bir karakter gerekiyordu bence. Ve çok güzel bir karakterim oldu. altı yüz doksan Robux'um kaldı. sekiz yüz almıştım. Bugün sizlerle Southwest Florida'da Lamborghini alacağız. Robux harcayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Oyuna giriyorum. Bu videoya Robux harcadığımız için on beş like gelir arkadaşlar diye düşünüyorum. Görüntülenme sayısı on beşten fazla oluyor çünkü on beş like yeter. Şimdi oyun bir yüklensin arkadaşlar. Hemencecik. Robux almayı zaten istiyordum ben. Karakterimi de yenilemeyi istiyordum. Ve istediğim oldu şimdi. Ama oyun yüklenmiyor. Bir beklemek lazım herhalde. Arkadaşlar oyun yüklenmiyor. İnternet mi kötü ki? Bakayım. İnternet iki tık çekiyor. Ah, yükleniyor galiba. Yükleniyor arkadaşlar. Strigid'in yaptığı oyun Southwest Florida Beta. Evet, Southwest Florida'nın üçüncü bölümünü çekiyorum. Biraz internet kötü, yavaş ilerliyor ama yapacak bir şey yok. Şimdi arkadaşlar dealership'te çalışacağız. Hemen dealership'e seçelim. Play. Karakterim de çok güzel gözüküyor böyle. Dışarı. Şimdi arkadaşlar benim iki yüz elli yedi bin var. O iki yüz altmış dört bin araba. Şimdi yüz bin money kaç lira acaba? Bir ona bakarak üç yüz yirmi beş Robux. Ve arkadaşlar harcıyorum. Sırf sizin için harcadım. üç yüz elli yedi bin oldu gördüğünüz gibi. Sırf sizin için harcadım arkadaşlar. Gerçekten. Şuradan beş bin money alsak mı acaba? Kaç Robux? yirmi beş. Şuradan beş bin de biz çekelim arkadaşlar. Tamam. üç yüz altmış iki bin oldu. Bu yeter bence. Şimdi konuşmamaya çalışacağım. Çünkü içeride sesi çok az geliyor. Çünkü oyunun sesi çok. O yüzden hemen arabayı alıp çıkıyoruz arkadaşlar.
Bunu almak istemiyorum açıkçası. Arkadaşlar az önce gördüğünüz gibi arabayı aldım. Konuşmamaya çalıştım çünkü içerinin müziği gerçekten çok fazla ve zil sesini kısamıyorum tabletin. Bu da çok büyük bir gizem. Yakında çözeriz inşallah. Şimdi arabayı kırk iki binimiz var. Biraz para çekelim. kırk iki bin çok az diye düşünüyorum yani. Şöyle bir yirmi beş bin çekelim ki daha sonra biriksin alacağım şeyler için. Şimdi altı yüz doksan, altı yüz doksan Robux'um vardı. üç yüz yirmi beş harcadık yanlış hatırlamıyorsam. altı yüz doksandan üç yüz çıksa üç yüz doksan kalır zaten. Yanlış bilmiyorsam üç yüz doksandan yirmi çıkar üç yüz yetmiş. üç yüz altmış beş Robux'umuz var ve üç yüz altmış beş Robux'la üç yüz altmış da olabilir. Hmm, ben bu çok pahalı ya. Şunu mu alsam acaba? Bilemedim ki arkadaşlar. Şuradan özel plaka alacağım. kırk dokuz. Özel plaka yapalım arkadaşlar. Tamam. Şimdi şuraya arkadaşlar Lamborghini'mizi çıkardık. Üf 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 üf, arabaya bak be. Bu videoya lütfen bir on beş like gelsin arkadaşlar. Arabaya bak be, çok güzel. Mis mis mis, muah, çok güzel. Bence biraz abarttık. Nazar değmesin. Pıh pıh pıh. Neyse. Şimdi şöyle fotoğrafımı yakalamak istiyorum ben. Şimdi şu arabayla şöyle bir fotoğrafımı çeksem mi ki? Gerek yok. Şimdi bir arabaya bakalım. Bakalım hangi renkler oluyor. Arkadaşlar burada camı da açıp kapanıyor arkadaşlar. Cam da açıp kapanıyor farkındaysanız. Of abi çok havalı ya. Üf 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 üf.
Vallahi ben anlamadım. Change plate diyelim arkadaşlar. Özel plaka almıştık ya. Confirm. Bu arada istediğimiz zaman nasıl bir karaktersin? Şimdi ne olsun? Güzel bir şey olsun. Of. Bir de şuraya zengin yazsak. Rich dokuz yüz doksan dokuz yazacağım. Çok uzun diyor. O zaman ben şuraya Pro Pro dokuz yüz doksan dokuz oldu mu? Değişiyor diyor. Şimdi arkadaşlar üstümüzü kapattık. İsterseniz bir tur atalım arabayla. İstiyorsanız bir kahveciye gidelim ya. Şöyle kahve alalım. Kahve çektim. Abi araba uçuyor. Araba uçuyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Şimdi ben plakanın olduğunu göremiyorum. İnternet buradan biraz az çektiği için donuyor oyun arkadaşlar. Şöyle mi geçsin? Kardeş burası benim yerimdir. Şöyle bir gelsin. Of arkadaşlar direksiyon efekti bile var arabada. Diğer arabalarda böyle direksiyon efekti yok. Normalde arkası spoilerli olanı alacaktım. Daha ucuzdu. Ama şimdi Robux'um olunca bunu almak istedim. Vay, Lamborghini'yi bıraktım orada. İşte arkadaşlar şuradan bir kahve alalım. Kahveci yok mu arkadaşlar? Ee, please one iced tea diyelim.
Bir tane buzlu çay istedim. Verecek mi acaba? Kardeşim video çekiyorum orada, versene. Allah Allah, vermiyor. Verecek inşallah arkadaşlar. Vermezse gideceğim. Da versene. Aa, kendi içiyor. Tamam, latte verdi, ne yapayım. Arabaya da dökmeyeyim de. Şöyle kenarda içeyim. Oh, çok güzel. Lamborghini'mle kahve keyiflerine bak. Bugün asla yapmayacağım arkadaşlar. Kırmızı değiştik. Bir ev almaya gidelim yani, bence bir ev alalım arkadaşlar. Evsiz olur. Bir dakika, bu arabayı şuraya bir şey yapacağım, spamlayacağım. Plakası değişmiş mi? Değişmemiş. Niye değişmemiş acaba arkadaşlar? Niye değişmemiş? Ne yazsak ki plaka arkadaşlar? Aklıma plaka gelmiyor. Şimdi arabanın rengi de değişiyor. Üf be. Yeşil güzel. Ama siyah nasıl? Uf. Gece karanlığında belli olmuyor. Mavi güzel ya, ben mavi şey yapacağım. Ha, bu şey Robux'luymuş. Aslında alabilirim ama almayacağım. Neyse. Şimdi ev almaya bu arada tren çekmiş. Söylemiş olayım.
Geçmeyeceğiz. Radyo açalım. Geçelim. Geçelim. Şey, diğer arkadaşlar da açalım. Radyo için Arkadaşlar oyun donuyor çünkü odamdayım. Odamda salon uzak. Şöyle bırakalım. Değil mi yani, yakışır. Yakışır Lamborghini'me. Şimdi benim Discord'da arkadaşım var, ona fotoğraf atıp hava atacağım. Hiç düşünmedim ama böyle bir şey. Dördüncü kattan şöyle güzel bir ev alalım bence. Buradan böyle manzara. Evin ışıklarını açalım da. Şimdi evin ışığını değiştirelim. Şimdi bugün bir yerde çalışalım arkadaşlar. Bizim bir hedefimiz olsun. Bir yerde çalışalım. Lattemi de içerek gideyim. İşte oyun olduğu için aşağıya atlayabilirim ama gerçek hayat oyunu olduğu için atlasam çok saçma olur. Ve latte gitti. Yağmur yağıyor arkadaşlar.
Böyle. Evet arkadaşlar, şu an. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla Southwest Florida videosunun gelmesi istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı tabii ki. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay. Lamborghini sen de bay bay diyeceğim mi? Hmm. Bay bay arkadaşlar. on beş like istiyorum bu videoya.